Arkadaşlar herkese merhabalar. Ibiza'nın durumu ile ilgili bir video istemiştiniz benden. Onunla ilgili bir video çekiyorum şu an. Sabah arabayı götürürken sizlere bir video çekecektim. Fakat sabah arabayı babam götürmüş. Ee, ben ona yetişemedim. Onun videolarını çekemedim. Şimdi araba hazırlanmış, saat kaç bakayım? Saat dörde elli geçiyor. Bir on beş yirmi dakika muhtemelen giderim. Metro ile gideceğim. Önünde zaten indiriyor. Bakalım arabanın durumu ne olacak merak ediyorum. Bununla ilgili bir belge de almayı düşünüyorum. Hani arabaya pastacılar yaptılar ya, ne hale getirdiler, nasıl ilerleyecek bakalım hep beraber göreceğiz. Umarım düzelir. Zaten detay detay sizlere çekeceğim. Neler oluyor, neler oldu, ne yaşadım, telefon görüşmesinde ne yaşadım. Size bunları da aktarmaya çalışacağım. Bir metroya bineyim önce. Mahmut Bey'e kadar yürüdüm arkadaşlar. Buradan şimdi e, Mahmut Bey Mecidiyeköy metrosuna bineceğim. Onu da size göstermek istiyorum. İçeride gerçekten de çok fütüristik bir e, hava var. Sizlere onu da göstermek istiyorum. Benim çok hoşuma gidiyor. Her seferinde cama yapışıyorum ve e, metrodaki bu manzarayı izliyorum. Bu Mahmut Bey Mecidiyeköy yeni metrosu çok tatlı gerçekten de. Bu şekilde kapılarla ekstra bir önlem almışlar. Hani intihar olayları oluyor ya, kimse atlamasın ray hattına diye. İki tane farklı kapı açılıyor. Ondan sonra biniyorsunuz metroya. Ve metrolar da bu arada şöyle göstereyim. Pilotsuz programlanmış. Programlandıktan sonra gidecekleri yere hızı belli şekilde gidiyorlar. Gerçekten de güzel, beğendim. İleriye dönük atılmış güzel bir adım olmuş bu. Hadi bakalım şimdi devam edelim. Sizlere arkadaşlar şu yıkama olaylarını da biraz anlatayım. Ee, bu tür servislerde, yetkili servislerde yıkamayı genel olarak, hani hepsinden kastetmiyorum tabii ki illaki vardır ama genelde dışarıdan aldıkları taşeron firmayla çalışıyorlar. Onlardan aldıkları servisle yıkatıyorlar. Ama yani bu kadar ne bileyim iki bin T L civarında biz iki bin T L yakın bir para verdik. Bu fiyatı verdikten sonra da arabanın yıkanmasını illaki istiyorum yani. Şöyle söyleyeyim, demişler ki işte servisler böyle yapıyor. Hani arabanı biliyorsun, bunu neden yıkattın orada? Yani iki bin lira verdikten sonra akşam arabayı almaya gittiğim zaman da temiz görmek istiyorum. Yani gördüğümde bir mutlu olmak istiyordum. O yüzden ben de yıkattırdım arabayı. Bunu da paylaşmak istedim sizlerle. Taşeron firmalar da yıkadıktan sonra işte böyle oluyor. Kendi arabalar olmadığı için Vuruyorlar fırçayı, vuruyorlar fırçayı. Bu olay yirmi dokuz Ekim'de yaşandı arkadaşlar. Arabayı alırken ben oradan görmedim. Bir benzin istasyonuna gittim. Orada biraz ışık vurduğum zaman zaten biraz şüphelenmiştim ama e, tam emin de olamadım. Eve geçtikten sonra oradaki otoparkta ışıklara bir baktım. Otoparkta ışıkların altına çektim arabayı ve her taraf fareydi. Bildiğiniz fırçayla yıkanmış yani. otuz Ekim'de hemen ertesi gün sabahında ben geldim. Fakat ertesi gün buraya geldikten sonra da cumartesiydi. Burada elemanlar olmadığı için size randevu vereceğiz dediler. Daha doğrusu pazartesi önce bir inceleyeceğiz. Bizim yapmışız bir bakalım. Ondan sonra size randevu veririz, şey yaparız onu dediler. Daha sonrasında ise perşembe günü randevu verildi. Bugün zaten perşembe. Şu an işte arabayı almaya geldim. Hadi bakalım ne durumda araba. Pazartesi günü de bana dönüş şu şekilde oldu. İşte hani biz yapmadık, daha öncesinde vardır da. İşte hani biz yapmadık da daha öncesinde vardır. Onu bir şey yaparız ya. Sizin memnuniyetinizi almak için pastacılar yaparız dediler. Çok nazikler gerçekten de. Daha öncesinde olabilirmiş. Ya benim pişmanlığım daha öncesinde arabanın her yerini çekmem oldu. Her tarafının videosunu çekmem lazımdı ama yani yetkili servise veriyorum değil mi? Bu kadarını da yapmayayım yani artık. Hadi bakalım bir arabanın haline durumda. Şimdi arabayı gördüm. Ee, içeriye geçmeden önce bir burada bakmak istiyorum. Bir bakayım ne halde. Buraya bırakılmış. Şöyle ışığın altında bakayım. Hala bile ufak ufak şu kısımlarda ben görüyorum hareleri. Buralara pek dokunulmamış gibi gene. Neyse, buna da şükür. Zaten otoparka geçince daha detaylı inceleyeceğiz arkadaşlar sizlerle. Bir arabayı ben alayım. Daha sonrasında görüşürüz. Sanırım bu sefer cam için gideceğiz. Şu an cam bu halde. <laughs> Bir sileyim bakayım bu düzelecek mi? Cam da şu an tane tane halde. Kötü durumda. Görünüyor mu bilmiyorum kamerada ama. Şöyle yukarıdan göstersem. Güneş vurunca bakın şurayı. Her taraf tüm, tüm cam şu an bu halde. Bak görünüyor şu an. Bak. Bir iş doğru olsun sadece bir tane. Bir tane sadece bak, bir tane. Bu arada ben kilometreyi de çekmiştim arkadaşlar. Bana yazmışsınız ki hani servisi vermeden önce biz de vereceğiz yani mecburuz, mahkumuz gibisinden. Neyi öneriyorsun? Kilometreyi de çekin. <laughs> Arabanın tamamını da çekin. Her yeri çekmeye çalışın. Bence elinizde bir video olsun derim. Evet arkadaşlar, arabanın son halini göstereyim sizlere. Bu arada F R yazım da orada düşmüş, ben alırken gördüm. Şu anda durumu bu. Hafif bir pus var ama muhtemelen yıkamayla gider herhalde diye düşünüyorum. Şu an böyle. İyi gibi görünüyor. Bakalım. Stopu çok merak ediyorum. Dur, stopa bakmamıştım buradan yakından. Şu anda şöyle bakayım. Ha, stoptaki çizikler de gitmiş, iyi.
Az kalmış yani, tam gitmemiş de az kalmış. Şuralarda pasta izleri var ama onları da ben hallederim. En azından zor gitti. Böyleydi. Ee, bir önceki videoyu da bu arada on dört bin kişi sanırım izlemiş. Umarım izleyen kişilere de bir yol gösterici bir şey olmuştur. Bir video, bir bilgilendirici video olmuştur. Sizin yorumlarınızı tekrardan merak ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu videonun da arkadaşlar izlenmesi için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Hoşçakalın.